Değerli Venüs Gayrimenkul izleyicilerimiz, sevgili takipçilerimiz, Venüs Emlak'tan Selma Namlı ben. Bizler bugün Balıkesir, Manyas, Kızıksa köyümüze geldik. Yaklaşık dört yüz elli beş yüz hanenin yaşadığı, sağlık ocağı olan, minibüsleri olan, lokantası, restorantı olan, ekmek fırını olan, haftada bir gün pazar gelen ve aynı zamanda marketleri olan kocaman bir köydeyiz. Ve ilköğretim okulumuz da mevcuttur bu köyde. Bizim yerimiz yedi yüz küsür metrekare arsa içerisinde, içerisinde damımız var, güzel bir köyümüz var, klasik bir köyümüz var, su kuyusu var. Köşe parselden oluşmaktadır, onu da belirtelim. Evet, şuradan başlıyor. Eski zaman evleri tam bir köy evi, tek kattan oluşuyor. Şöyle göstereyim. Evet, şuradan başlıyor. Bu şekilde devam ediyor. Evet, perforjeleri bile yeşil, kapısı yeşil. Bence zamanın en güzel köy evlerinden bir tanesiymiş. Bu ağaç da zaten burada. Yollarımız asfalt, asfaltları görüyorsunuz. Çift yola cephe asfalttan oluşuyor. Evet, evimiz de bu şekilde. Şöyle etrafında gezelim. Evet, burasını ardiye odası olarak kullanıyorlar. Göstereceğim az sonra. Burası bahçe duvarları. Bu şekilde devam ediyor. Hiç biz içerisini görmüyoruz. Bizim, benim boyumdan uzun bu arada. Burası da, bu kapımız da araç girişi, traktör girişi ne olarak kullanırsanız. Burası da şuraya kadar bizim evimize ait. Böyle bir gösterelim. Evet. Üzümler de olmaya başlamış. İçeride envai çeşit meyve ağacı var. Burası çok acil satılık bu arada. Mal sahibimiz rahatsızlanmış, acil satıyor bu köy evini. Onu da belirteyim. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet, Kızıksa'da yedi yüz küsür metrekare arsa içerisinde, su kuyusu olan arsa içerisinde böyle güzel bir yeşil kapıdan girişimizi yapıyoruz. Evet, şöyle devam edelim. Burası değerli takipçilerimiz, dilerseniz aracınızla girebilirsiniz. Üstü kuruluk diyorlar, üstü kapalı. Tam bir araçlık yer. Sol tarafımızda köy evi, sağ tarafımda ardiye odası var. Onları göstereceğim. İlk önce bahçemizi gezmeye başlayalım. Evet, bahçemizde böyle güzel bir çeşmemiz var, lavabo yerimiz var, mangal yerimiz var. Evet, kuzine yerimizi göster- gösterelim. Evet, kuzine yerimiz burada, fırınımız var. Tamamen eski yaşam. Evet, zamanında burası e, şu anda bakamıyorlar. Hastalık sebebiyle çok güzel bir yer. Gerçekten cennet gibi bir yermiş. Bu bahçeye giren çıkmak istemiyormuş. Meyveleri bile özel. Görüyorsunuz, elimizde kalıyor zaten. Biz de artık bizim oldu bu. Evet, şöyle bahçe kısmımı gezmeye başlayayım.
E, nane ekmişler. Yine farklı bir meyve ağacımız var. Şurası bizim evimize ait, birazdan göstereceğim. Bize ait olan bir bölüm. E, drone'da özellikle paylaşacağım. Bu yetişmiş portakal ağacımız, zeytin ağacımız maşallah ne kadar güzel. Her şeyin birinci sınıfına ekmiş mal sahibi. Hemen yanında innap ağacımız, yine bir meyve ağacımız. Burada e, domates, biberler ekilmiş anladığım kadarıyla. Evet, geldik yine bir şeftali tam zamanı. Evet, her şeyden birer tane koparalım. Hem gösterelim. Böyle taze, e, sizler de dalından benim gibi koparıp yemek isterseniz bu şekilde. Aa, orası Trabzon e, hurması. Evet, hurma ağacımız var orada. Evet, taze meyve yemek istiyorsanız, köy evi hayaliniz varsa burası tam size göre. Fiyatı çok uygun çünkü acil satılık. Onu da belirteyim. Evet, şöyle devam ediyorum. Burası bizim arsamıza ait kocaman bir dut ağacımız var. Bu köyün dutu meşhur zaten. Devamında da şurada da bakalım ne varmış. İncir ağacımız var. Evet. Burada daha önce e, koyun kuzu bakmışlar. Bu köyde herkes bakıyormuş aslında ama böyle koyun kuzu bakmak isterseniz, keçi bakmak isterseniz meraya çıkışı olan köylerden biri. Evet, buranın sadece damında bir sıkıntı var ya da burayı komple yıkın, bahçeye katın. Tamamen sizin bileceğiniz bir durum. Evet, güzel bir yer. Ee, çok güzel bir yer. Ben çıkacağım, size şöyle bir göstereyim. Şöyle arkamdaki bahçeyi görüyorsunuz değil mi? Harika bir yer. Komple eve kadar devam ediyor. Her yer sağlı sollu meyve ağaçlarıyla dolu. Yine bir e, armut ağacımız. Burada bir tane ayva ağacımız var yetişmiş. Hatta böğürtlenlerimiz var. Şöyle göstereceğim ben takipçilerimize. Doğayla iç içe yaşamak bu olsa gerek. Evet. Hepsi bahçeden. Ee, üzüm asmalarımız zaten her yerde var. Tabii bakımsız olduğu için birazcık e, bakım gerekiyor. Meyve ağaçlarını görüyorsunuz armutlar üzerinde. Artık dökülecek. Evet. Gayet güzel. Etrafımızda yine farklı çiçeklerimiz var. Lavanta ekmişler böyle yol boyunca. Burada bir tane erik ağacımız var. Az önce dışarıdan göstermiştim. Üzüm asmalarımızı görüyorsunuz. Buradan da bir kapı var. Hani traktör kullanırsınız, kullanmazsınız, vardır yoktur bilemem. Traktör geçiş yeri ya da araç geçiş yeri burası. Nar ağacımız var yetişmiş ve en önemlisi su kuyumuz var. Kuyumuzun içerisinde su e, mevcuttur değerli takipçilerimiz. Sadece motorunu siz takacaksınız ya da eski zaman usulüyle suyu kendiniz çekeceksiniz. Bütün bahçeyi sulayabilirsiniz. Bol su var burada. Sulanmadığı halde meyveler ne kadar bakımlı görüyorsunuz. Bir de sulansa ne olur bilmiyorum artık. Evet, bu şekilde Evimiz aktif olarak kullanıyorlarmış. Rahatsızlıktan dolayı şu anda burada yoklar. Ben size ardiye odasını paylaşayım. Daha sonra evimizi paylaşacağım. Şöyle gelelim. Evet, meyvelerimizi koyduk. Evet, eski zaman köy evlerinde kerpiçten yapılmış bir depo. Şimdi bu köye doğalgaz geldi normalde ama ee, doğalgaz daha evlere çekilmedi. Doğalgaz gelen Manyas'ın ilk köyü, Kızıksa köyü. Ee, burası bu şekilde e, aktif olarak da kullanabileceğiniz bir alan. Hemen devam edeceğiz ve ev kısmını sizlere paylaşalım. İstersen kapat. Yeşil kapıdan girdik, yeşil kapıdan çıktık. Yeşil kısmettir, kaderdir bilemem. Eski zaman bir köy evi, tam bir köy evi. Değişik farklı bir kokusu var özellikle. Böyle bir ev arıyorsanız tertemiz bir ev. Gelin beraberce bakalım. Evet, evimiz betonarmeden oluşuyor. Çok da keyifli bu arada. Ee, bütün köy evlerinde burası salon kısmı. Burada oturuyorlar. Bahçeden giren burada oturuyor. Burada soba da yakıyorlar. Tavanları da bu şekilde yapmışlar. Çok da güzel olmuş bence. Gelin hemen bir odamızın birine bakalım. Evet, burası eski zaman betonarme yığma tuğla, geniş böyle duvarları olan. Burası da e, oturma odası belli ki. Hala aktif maşingası çalışmakta. Evet, sederimiz var. Böyle burada yatak yorgan koyma yerimiz var. Herkes bu köy evlerini hatırlar diye düşünüyorum ben. Sokağı görüyoruz zaten. Kaneviçiler işlidir. Böyle yastıklarımız vardır. Evet, güzel bir camımız var. Hatta yukarı kalkıyordu eskiden bunlar ama bilmiyorum bu nasıl bir sistem. Yine bu şekilde elektrik yokken bunlar kullanılırdı. Çok güzel bir köy evi. Tavanlar da düzgün bu arada. Tavanlarda yıkık dökük yok, akma yok, ahşap. Hadi devam edelim. Hemen şöyle bir odaya daha geldik. Burası evimizin misafir odası. Evet, böyle bir oda. Burası da bir misafir odası. E, burada zaten lüks aramayacaksınız. E, bu şekilde bir köy evi. Böyle ben eski zamanlarda yaşamak istiyorum diyorsanız burayı hiç bozmadan bu şekilde kullanabilirsiniz. Hemen devam edelim. Burada bakalım ne varmış. Burada bir küçük odamız daha var. Böyle e, çok minik bir oda. Burada kardolaplarımız var burada. E, bu arada aktif olarak burada yaşayanlar mevcut. Onu belirteyim. Böyle küçük bir odamız var burada. E, camı da zaten ışığı da buradan alıyor. Hemen mutfak kısmını paylaşayım sizlere.
Evet, burası mutfak. Evimizin mutfağı bu şekilde. Kendi bahçenizi görüyorsunuz. Tezgahımız, mutfak dolaplarımız ee, bu şekilde. Burası da tuvalet, duş alma yeri. Yani bunu buraya yapmışlar. İdare edebilirsiniz diye düşünüyorum. Ya da değiştirip değiştirmemek size ait tamamen. Ee, evet, bu şekilde. Mutfağımız da bu şekilde değerli takipçilerimiz. iki artı birden oluşan minik, şirin bir köy evi tanıttım sizlere. Kendilerine göre takipçilerimiz, bizler sizlere Manyas'tayız.
Değerli takipçilerimiz,
Balıkesir Manyas'ta Kızıksa köyünde çok şirin bir köy evi paylaştım, tek kattan oluşan. Aynı zamanda şöyle bir yerimiz, mutfak kısmını paylaştım sizlere. Böyle çıkma yapmışlar. Karşıda ufak bir damımız var. Tavuk da bakabilirsiniz bu arada. Birçok da meyve ağacımız var. Su kuyumuz mevcut. Elektrik su aboneliğimiz mevcut. Büyük bir köydeyiz. E, acil satılıktır burası. Fiyatımız açıklama kısmında paylaşıyorum. Telefon numaram sıfır beş yüz elli dört üç yüz yetmiş yedi otuz iki otuz üç. Kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi lütfen unutmayınız. Kısa bir köy turu yapacağım sizler için. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Ve işte değerli takipçilerimiz, Kızıksa köyümüzdeyiz. Evimizden çıktık. Daha çıkar çıkmaz karşımıza böyle güzel bir e, köy meydanı ve parkımız bizleri karşılıyor. Çocukların oyun oynadığı, yine herkesin banklarda oturduğu, şöyle gösteriyoruz. Evet, ne güzel bir alan. Cami karşıda bu arada. Hemen camiye gitmek isterseniz cami karşı tarafımızda. Ee, yine karşı tarafta sağlık ocağı var. Onu da paylaşacağım. Ee, burası e, köyümüzün e, merkezi. Burası düğün salonu, açık düğün salonu. Ee, yine evlenenlerin. Ee, Atatürk büstümüz var. Ne kadar güzel bir köy. Zaten görmenizi istedim özellikle. Aynı zamanda şöyle bir gidelim. Sokaklarımız her yer asfalt. Buradan zaten e, aynı zamanda bu yol güzergahından Bandırma'ya gidiyorsunuz. otuz beş kilometre sonra giden direkt bir yolumuz var. Sol tarafı gösterelim mi? Tombulu restoran var. Ee, yine kahvehanemiz var. Köşede marketlerimiz var. Manyas Belediyesi, Belediyelik de eskiden burası. Sağlık ocağımız var. E, onu belirteyim. Sağlı sollu birçok kahvemiz var. Kahvehane var tabii ki burada. Şöyle yavaş yavaş gidiyorum ki göstereyim köy meydanı sizler için. Evet, şöyle kahvelerinizin önünden geçiyoruz. Ee, simit poğaça falan da satılıyor. Sol tarafta şöyle berberimiz var. Buraya her gün sebze geliyor bu arada. Sebze meyve geliyor, onu belirteyim. Evet, sağ tarafta köşede berberin yanında, berberimizin hemen yanında ekmek fırını var. Evet, burada simit satılıyor. Görüyorsunuz, ekmeği de çok güzel. Erkan büfe var. Besler kasabımız var. Daha ne olsun? Marketimiz var. Tatsu çeşit. Sol tarafta yine bir e, köfteci var. Burada balık çorbası meşhur, köftecisi meşhur. Hatta çıkışta restorantımız var. Restoranta kadar gideyim ben size göstereyim.
Ee, ne kadar büyük ve güzel bir köy olduğuna da hakim olalım beraberce. Dur dur. Evet, Kızıksa köyümüzde e, gördüğünüz gibi balıkçı Aytaç var. Burada ne var? Etiniz varsa etinizi, balığınızı kendiniz de getirip burada pişirebiliyorsunuz. Bu şekilde kapalı alanları var, açık alanı var. Aile yeri de buraya ailece gelebiliyorsunuz. Bu yolun devamında da Bandırma ve Erdek değerli takipçilerimiz. Her yer asfalt, güzel bir lokasyonda Kızıksa köyümüz. Ee, tekrardan alana satana hayırlı uğurlu olsun. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.